Yani şimdi Fatih Hoca'yı daha net anlıyorum. Yani bir sarı kart çünkü orada biraz niyete bakar durum. Direkt rakibe bir kasti bir şey yoktu. Topla karışıktı. Verilmeyebilirdi. Bence sarı kartla onu orada giderebilirdi. O da bir herhalde heyecana yenildi. Yani sporcular da heyecana yenildi. Hakem de heyecana yenildi. Bir de tarihte ilk defa böyle bir ambiyansla çocuklar maç yapıyor. Yani rakibimiz atıyorum 5. dakikada böyle bir pozisyonda kırmızı kartlı oyuncusu atılsaydı biz bu şekilde herhalde davranmazdık diye düşünüyorum. Yani Galatasaray camiası bunu yapmazdı. Dediğiniz gibi bugün anlam ve önemine yakışır bir skor olmadı. Üzüldük açıkçası. Ya tabii ki sonuç olarak ligde tekrar karşılaşacağız. Bu bir hazırlık ve dostluk maçı. Yani hazırlık maçından ziyade dostluk maçı diyelim. Hazırlık maçında bile birazcık böyle hani bir şey olur ama dostluk maçı biraz daha farklı olur. Skoru da farklı olur diyelim. Özellikle böyle bir günde skorun da farklı olması gerekirdi. Dediğim gibi üzüldük. Yani çok bir şey diyemiyorum. Üzgünüm. <laughs>